Şurada savaşıyorlar la.
Boş ver boş ver. Savaşma savaş hocam.
Oy! Oy! Yangın tipi giderken pompalı sık.
Tüple mi?
Bak zorunlu olarak burası zıplayacaklar ya.
Ay çok fena ama gelirler.
<laughs>
Gösterme kendini, gelsin. Gösterme, geliyor geliyor. Bak bak bak.
Bak şimdi izle, bana bak, bana bak.
Ya. <laughs> Arkadaşlar gidiyor.
Aa, oyun bitiyor.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Elleme elleme elleme.
Tamam alsın alsın, ellemiyor. Bizimki sıkıyor. Tamam şimdi şimdi şimdi. Beraberim kız arkadaşımla. O da benim gibi oyun manyağı.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Benim kız da oyun oynuyor. Biz benim kızla da The Finals oynuyoruz. İyi de oynar ha bak, ciddi diyorum hani.
Yok ya, benimkiyle
Benim bir tık altım sadece.
benimkiyle oynuyorum da ben çıldırıyorum amına koyayım.
Niye lan?
Ha?
Niye çıldırıyorsun?
Kanka ne bileyim. <laughs> Oynayamıyor ya, çıldırıyorum amına.
<laughs>
Bizde öyle, bende öyle şey yok ya işte, kız falan bilmesin falan. Yok, bam bam bam. Tam karşımızda.
Ellemezse gelsinler ya, gösterme şimdi.
Gel amına kodum seni. Ölme. Tamam bak, sana zemin ayarladım.
Aynen kanka, sağ ol valla.
Şimdi sen de beni okşa.
Arkam dönük yapmasam <laughs> keşke bunu ama yanlışlıkla arkam dönük aldım bunu.
Girecek şimdi kılıçla amına koyayım. Aa bu da burada. Aldım giderken. Hadi ben gidiyorum.
Hadi gidelim. Camlar kırıldı, arkadan gelirler bak.
İnşallah kaçarım.
R P G'yi of. Of of.
Gidiyorum kanka, Allah'a emanet. Kanka gidiyorum ben.
Ah onu da alaydım ki ya. Şarj iksirimi var ya, onu aldıktan sonra kullanayım dedim.
Neyse ben koyayım.
Sen git git, ben oraya yakın doğarım. Bizim ayağımıza gelsinler, öyle daha güzel oluyor.
Bundan düşman yok mu? Bir ayak sesi alıyorum. Ha senin mi?
Hı hı.
Kanka buraya gelebilirsin. Bariyer koruyorum. Rahat rahat takılırım.
Bekle geleceğim. Bunu nereye koysam görmezler.
Geldi.
Orada. Gelsin gelsin.
Geldi, içeri girdi, içeri girdi.
Ya.
Sen nasıl düştün lan?
Ben şarj iksirini kullandım ya. Bunu nereden çıkılıyor? Ha buradanmış merdivenler. Oyun diyor ki bana insan gibi çık. C dördümü de koydum oraya.
Buradan direkt R P G'lere gömeriz. Direkt.
Buradan şuradan yangın tüpünü alıp geleyim ben. Evet.
Al, o da güzel olur. Kırarsan.
Şurada savaşıyorlar la.
Boş ver boş ver. Savaşma savaş hocam.
Oy! Oy! Yangın tüpü giderken pompalı sıktım, çok iyi.
Tüple mi?
<laughs>
Kanka gelen var galiba.
İzlemen lazım bunu.
Gördüm gördüm.
Geliyor şu merdivenden geliyor. R P G'yi çakacağız ağzına.
İkimiz de aynı anda çakalım.
Erken çaktım.
Ya bu adam hep geliyor koşuyor. <laughs> Ölümüne peşine koşuyor.
Hı.
<laughs> Ya yürü çok komik ya. Gelen var.
Kim lan?
Oğlum bunlar mal mı? Oğlum biz böyle çok bir şey olduk la.
Sikici.
Bak zorunlu olarak burası zıplayacaklar ya.
Ay çok fena ama gelirler.
<laughs>
Gösterme kendini gelsin. Gösterme, geliyor geliyor. Bak bak bak. Burada. Ne oluyor lan?
Ben yıktım kanka C R falan. Pardon <laughs> sorry. Elimin ayarı yok ya.
Gel buraya. Reis sakin ol. Aşağı uçma.
<laughs> Seni aşağı gönderiyordum bu arada. <laughs> Bir adım daha önde olsaydı.
Adam adam. Oğlum bizim salak ne yapıyor? Bizde niye oynamıyor ya?
Hani iki tane civanger gibi burada koca götlü erkek var, gidiyor orada takılıyor. Başka bir takılıyor.
Çekeceğim onu. Bariyer kuramadım ya. Beni de al, beni de al. Bıraktı gitti la arkadaşını.
Adam arkasına bakmadan kaçtı lan.
Kancanın menzilini uzatsalar keşke ya.
Hop şu yukarıya biri atladı aynen. Bak burada kalıyor.
Selamun aleyküm.
Ne oldu lan? Nereye gitti o? Ha.
Öldü öldü.
Zaten adam var ya cehennemin dibine gönderdik ha.
Nereye gidiyor bunlar? A'ya mı gidiyor?
Valla bir yere gidiyorlar ama. Dur kanka dur bir şey söyleyeceğim.
Aha havada tuttu adam.
Kanka gitme. Bu da gitti. Abi kurtulları sana veriyorum ha.
Ee?
Dur şu paranın üstüne şey koyacağım. Tamam.
Arkamızdalar kanka.
Kanka cover'a geç. Cover'a geç gelsinler.
Tamam tamam. Şey, şeyim var.
Şarj sistemim de var. Birazcık gelseler.
Kanka diğer takım da geldi.
Kanka biri gitti. Cover'dayım.
Çektim.
Çok iyi. Şunu tokatladık.
Çektim çektim.
Tamam kanka çok iyi.
Helal. Bir tane kaldı kanka.
Sonra
Gel onu rushlayalım. Onu
oy buna da üstüne şey pres makineyle la konuşamadım. Pres yaptım kanka onu da.
bizim adam amına koyayım gitti.
Sonuçta futbolda pres önemli kanka top almak için yani.
otuz bir çekiyor adam bizim adam ondan.
Bak şimdi izle, bana bak bana bak.
Ya. <laughs> Lan hemen aşağı düşüyor. Ananı sikeyim. Ağzıma girdi. O adam bomba girdi ağzıma.
Bana geliyorlar akılları. Bak şu şöyle duracaksın kanka burada.
Tamam.
Şuraya bir kalkan yap.
Şöyle yapayım kanka. Sol, sağdan sıkarlar. Çatıda. Ay amına koyayım.
Sağ ol kanka. <laughs>
Hemen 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 seri şekilde kaldırdığın zaman hiçbir şey olmuyor.
Aynen. Aşağı düştü. Yukarı çıktı.
Nerede bunlar? Aa çatıda var.
Oğlum oraya adamlar tesisat kurmuş la. Ah ah çalıyorlar. Erkeklere bak. Bunlar hangi ara büyümüş ya?
Oğlum pompalıymış la.
Ama güzel, çok zevkli oluyor lan bunun sıkması.
Bizim adam arada heal veriyor işte.
Şurası iyi bence ya. Bak gel gel, burası daha güzel.
Tamam.
Aa oyun bitiyor.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Elleme elleme elleme.
Tamam alsın alsın, ellemiyor. Bizimki sıkıyor. Tamam şimdi şimdi şimdi. Tuttum bunu.
Oy oy oy.
C dörde mi attın lan?
Hı. C dört patlatmayı unuttum ben.
Adam bize burada şey yapıyor amına koyayım. Niye, niye vurmuyoruz diyor.
Hı.
Nerede? Kaybetsek de sıkıntı yok. Aha şu önümüzde, gel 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 buradan gidelim. Aman ağzına girdi kanka. Çok iyi.
Oy bunu ezdim, bir şey oldu ona. Ana o asistmiş lan gelen, ben adam öldü sandım Burak yerine. Öldüm ben. Aa öldü.
Öldüm. Helal.
<laughs> Çok iyi. Oğlum yeni main'im bu oldu ha benim. Gel kanka şuradan gidelim ya.
Oo, yol aç onu. Kanka keşatı koyalım, gerekirse alsınlar, sıkıntı değil.
Aynen. Bizim adama sıkıyorlar.
Siktir et amına koyayım.
Tüh be, boşa gitti.
Nerede, aşağı mı indin?
Bomba yedi. Benim canım az, ben bir şöyle cover'ım burayı. Ya kimin kankasını sıkıyor lan? Gel bakayım şöyle baş başa bir teke tek konuşalım. Oha bir tane daha varmış. İki tane aynısından varmış.
Kanka hepsinin bir canı kaldı ya.
Ben de bitti sandım aynen. Eğlenceli şeyler çıkıyor ortaya sürekli.
Aynen. Tek oldun mu? Çok sarmıyor ya.
Kanka tek hiç tadı yok ya bence The Finals'ın. Anca light oynarsın yani.
Kanka e, dibimize de geliyor.
Yettim anam.
Öldü lan direkt.
Yettim anam. O bir daha geliyor.
Kanka gelemiyorum ben. Öldürdüm birini.
Hadi bir girin şu mayına ya. Mayına girsinler diye derine gene yaptım ya. Kanka diğer ekip geldi.
Kanka bir amına koyayım. Tam üstünde kanka, tam üst katında. Adam kaldırıyor. Kaldırmıyor.
Hı, diğer takım temizlendi mi?
Ha, tabii geldiler ya. Bana gelme bence.
Ne oluyor burada?
Bunun içinden bir geçmedi amına koyayım.
Ne?
Ne güzel mayın koyduydum ya.
Mermi değişik. Ananın ama, ananın ama.
<laughs> Adam burada bak bir de geliyor nerede diye. Al öl.
<laughs>
<laughs> Ya bir sen tokat atıyor adama, bir ben tokat atıyorum.
Öldüm. Bu.
<laughs> Hani şeyi biliyor musun? Seni seviyorum ulan vardı ya. Yalan söylüyorsun.
Aa biliyorum biliyorum.
<laughs> O, ona dön adam. Dur dur keşat aşağı indireceğim kanka. Oy o bizim. Ah be ondan da asist alamadım.
Çıkalım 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 çıkalım. Bu ne amına koyayım, bunu kim yaptı böyle?
Şu an bir aşağısındayım.
Seni bekliyorum kanka.
Kanka indireceğim onu.
İndireceğim mi?
Bence doğru yerdedir ya.
Kanka evinin bir canı kaldı ya.
Yok.
Kanka indirmeye çalışmışsın zaten, oradan oynardık.
Hadi gel aşağı. Geldim geldim. Seni alayım ben. Amına koyayım kim yapıyor o boşluğu oraya ya? Bizi görünce artık geri, <laughs> geri bakmıyorlar kanka, farkında mısın?
Kanka morlar alırsa elleme. Morlar alsın.
Tamam. Alıyorlar, elleme elleme. Ha biz alıyormuşuz ya. Vallahi.
Oha amına koy.
Ne oldu?
Adamın kucağına düştüm.
Geldim kardeşim, yettim.
Helal olsun. Vur amına koyayım.
Biri daha geldi gibi. Kim çalıyor?
Alıyorlar.
Turuncu mu? Turuncu sen olmaz.